Kuantum Yayınları AYT 2 Matematik 16. soru. Bir asker şekildeki gibi verilmiş bir hedefi top atışıyla vurmak istiyor. Hedefin yere dik iz düşüm noktası ile top arası 7 kilometredir. Yani dik iz düşüm noktası burası. Topun buraya olan uzaklığını 7 vermiş. Ve top mermisinin çıkabildiği maksimum yükseklik ise 16. Yani burası 16. Bu bulduğumuz 16 bize tepe noktasının K'sıdır. Yani burası 16. R'yi bilmiyoruz. Bize fonksiyonu vermiş. R'yi bulabilirim. R neydi? Eksi B bölü 2A. B'si A olduğu için eksi A. A'sı eksi 1 olduğu için eksi 2. R'miz A bölü 2 olacak. O yüzden tepe noktam A bölü 2'ye 16. Denklemi verdiği için ben tepe noktasını denkleme yazdığımızda sağlamak zorunda. Y yerine 16 yazıyorum. X yerine A bölü 2 eksi A kare bölü 4 artı A kare bölü 2 artı B. Şu ikisini topladığımızda A kare bölü 4 gelecektir. A kare bölü 4 artı B eşittir 16 geldi. Bu elimizde dursun. Şekli koordinat düzlemine yerleştirecek olursam eğer şu şekilde bir şey gelecektir. Burada dikkat edeceğimiz nokta şu noktadır. Burası eksi 7,0 noktasıdır. Yani denklem de bunu sağlamak zorunda. X yerine eksi 7 yazdığımda y'si 0 gelecek. Yazalım. 0 eşittir. Eksi 7'nin karesi 49. Başında eksi olduğu için eksi 49. Eksi 7a artı b. Ne gelecek düzenlediğimde? Eksi 7a artı b eşittir 49. Elimizde iki denklem var. A'yı bulabiliriz. O yüzden ikinci denklemi eksiyle çarptığımızda 7a eksi b eşittir eksi 49. Bu iki denklemi toplarsam eğer, topladığımızda b'ler gidecek. A kare bölü 4 artı 7a eksi 49 artı 16 eksi 33 gelecek. Eksi 33 diğer tarafa attım. Artı 33 eşittir 0. 4 ile genişlettiğimizde a kare artı 28a artı 33 çarpı 4'ten 132 eşittir 0. Çarpanları ayıracak olursam AA, 132'nin çarpanları 22 ve 6 artı artı A buradan eksi 22 ya da A eşittir eksi 6 gelecek. A eksi 22 olamaz. Neden olamaz? Bizim tepe noktamızın koordinatı A bölü 2 idi. Eksi 11 olursa Burada olmayacağı için o yüzden bizim A'mız ne olacaktır? Eksi 6. A'yı bulmuş olduk. B'yi de bulalım. Herhangi bir denklemde yerine yazacak olursam ikinci denklemde yerine yazayım. Eksi 7 çarpı eksi 6 artı B eşittir 49. Burası 42 yaptı. 42 diğer tarafa eksi geçti. B eşittir 7 gelecek. Hedefin yerden yüksekliğini, yani şu noktayı, bu nokta x'e 0 verdiğimizde olan noktadır. Denklemde x'e 0 verdiğimizde burası B gelecektir. Biz de B'yi 7 bulduğumuza göre doğru cevap C seçeneğidir.